Ne yapalım? Video çekelim mi?
Çekelim.
Bence de çekelim. Ne olsun konusu?
Buraya tatil için geldim ya.
Ha?
Ben buraya yerleşmek için gelirsem ailemle, bir çocuğum var veya iki çocuğum var. Eşimle birlikte buraya yerleşmek için bana ne kadar para gerekir?
Oo, çok para lazım. Ya paradan daha önemli ne biliyor musun?
Ne?
Kredi.
Kredi? O ne demek ya?
Ya kredi, gel anlatayım. Yorumlarda bağırıp çağırıp duruyorsunuz. Türkiye'den şöyle büyük bir bankanın genel müdürünü, yardımcısını, büyük bir işte müdürünü falan getir de bir sohbet et. Amerika ile ilgili bir şeyler konuş diyorsunuz. Aha da getirdim. <laughs> Geldi. Adam ta buralara geldi. Bugün sizlere güzel, özel, canım, ciğerim, konuğum, kardeşim, canım ciğerim, sen kimsin?
Ay pardon, kusura bakmayın, ben araya girdim.
<laughs>
<laughs> Ben sevgili Cenk'in kuzeni Timur.
Dayımın oğludur kendisi. Kardeş gibi büyüdük. Kardeşiz. Gibisi yok. Beni ziyarete geldi. Güzel güzel geziyoruz. Hava da çok güzel. Şöyle bir yürüyelim dedik. Birer çayımızı kahvemizi içtik. Burada kredi neredeyse paradan bile önemli.
Kredi dediğin kredi notu mu?
Kredi puanın ve kredi geçmişin. Amerika'da bir şey almak istiyorsan, bir şeyi kiralamak istiyorsan, tatile giderken araba kiralayacaksın. Şimdi otel kiralarken belki krediye ihtiyacın olmayabilir tabii ki de. Neyle kiralayacaksın kredi kartı yoksa?
Ha, kredi kartı almam için de kredibilitene, kredi puanına ihtiyacım var.
Tabii ki yani kredin eğer kötüyse sana kredi kartı ya vermezler ya da verirlerse de yani canını çıkarırlar senin. O faiz oranlarıymış, ödeme şartlarıymış, bilmem neymiş, öyle kolay olmuyor. Ya da başka ne bileyim bir araba alacaksın diye 10 bin dolarlık bir araba. Kredin iyiyse çok daha düşük, çok daha uygun şartlarla alacaksın onu.
Kredi notunu neye göre belirliyorsunuz siz? Mesela bankada ne kadar param olduğu mu?
Birçok faktör, aa güzel. Hayır, yok yok. Tabii ki de asset dediğimiz hani belli bir varlık sahibiysen illaki, ama sen ödemelerini yapmıyorsan, kredi geçmişin daha çok yeniyse ki mesela şurada küçük parantez açayım bir saniye.
Amount'u, miktarı.
Bana birçok kişi yazıyor. Buradan hazır konu da buyken yapıştırayım. Abi gelir gelmez işte LLC açsam, şirket açsam bunu yapabilir miyiz? Kredi uçar mı? Uçmaz. LLC açıp da bu LLC'nin üzerine bir şeyler yapmak, kredi çekmek tabii mümkün olabiliyor buradaysanız özellikle. Ama bir şirket açtığınız zaman şirket daha bir bebek, daha içi boş, hiçbir faaliyetsiz bir şey. Bunun ne olduğu belli değil. Bir kredibilitesi yok doğal olarak. Ne oluyor böylece? Siz bir kuruma, bir bankaya gittiğinizde LLC'nizin üzerine kredi çekmek için LLC'yi bir kenara koyuyor. Senin kredibilitene, senin kredi geçmişine ve puan, aynen seni kefil olarak bakıyor.
Ha, bireysel olarak benim kredibilitem görüyor.
Diyor ki tamam diyor, sana diyor atıyorum ne kadar istiyorsun? 30 bin. Tamam sana 30 bin veririm.
Sen diyor kefil olacaksın. Bunu diyor LLC'nin üstüne kullanabilirsin ama şirket adına sadece hani benim adım geçmesin sadece öyle olmuyor.
Şirkette kullanabileceksin. Ha, bu durumda ben ticari krediden önce aslında bireysel kredibilitemin olması gerekiyor.
Doğru.
Ben buraya geldim. 1 Mayıs itibariyle buraya geldim.
Parantezi kapattık. Aha.
Ailemle geldim. Birazcık da param var. Ya satın al, kiralamak istedim. Ev kiralamak istedim.
Okey. Okey.
Kredibilitem yok. Daha geldim, yeni geldim buraya.
Evet.
Ben bu durumda evi kiralayamayacak mıyım?
Kiralayabilirsin ama şöyle bir durum var. Birçok yer burada professional management. Öyle işletiyorlar yerleri, apartman binaları falan. Böyle yerlere girdiğin zaman direkt zaten hani hayır yeme ihtimali çok yüksek. Çünkü sosyal güvenlik numaran var mı?
Ha.
Okey, var. Varsa işte kredibiliten var mı? Daha yeni gelmişsin. Hiçbir şey yok. Bakacak sana bir şey göremiyorum diyecek. Yani hiçbir geçmişi olmayan, hiçbir skoru daha henüz oluşmamış birine hayır deme ihtimalleri yüksek. Evet diyecek birini bulmak için ne yapmanız gerek? Böyle profesyonelce yönetilen yerler dışına çıkıp daha çok böyle mesela işte apartman dairesi var adamın ve onu kiraya veriyor.
Yani birebir ilişki kurabileceğim insanlarla gitmem lazım ki onu da bulabiliyor olmam lazım.
Evet, yani karşında bulabilirsin. Onu bulmanın yolları var. Onu ayrıca Instagram'da yayınlarım ya da burada bir şeyde olurum tabii tabii.
Bu konuda sen yardımcı olabiliyor musun? Heh.
Tabii.
Bunu şu yüzden söylüyorum. İki türde buraya gelebilirim. Ya birinin desteğiyle, danışmanlığıyla gelirim buraya ya da ben tek başıma gelirim.
Evet. Ya.
Derim ki gerçekten Türkiye'yi ve işte vatanımla ilgili herhangi bir şey bitirdim. Ben artık geleceği burada görüyorum.
Evet.
Asetlerimi sattım, değerlerimi aldım, paramı aldım, her neyse onun adı. Buraya geldim.
Okey.
Hiç kimseyi çok tanımıyorum.
Hı hı.
Bir maceraya çıktım deyip de gelebilirim.
Evet.
Senin şu anlattıklarından şu sonucu varıyorum ben. Kredibilitem sayesinde, yani kredi notum ne kadar iyiyse burada yerleşme şansım, daha doğrusu daha rahat yerleşme şansım, hayatımı daha rahat sürdürme şansım daha fazla olacak.
Çok daha kuvvetli. Evet. Evet. Aynen.
Daha az zorlukla karşılaşacağım.
Evet.
Maliyetim daha az olacak. En az para kadar önemli bu durumda kredi notumuz varmış.
En az ya kafa kafaya gider kesinlikle.
Wow.
Hani bana sorsalar, hatta bazen <laughs> soruyorlar. Şu an bulunduğun noktada olmasan ve baştan başlayacak olsan şu kadar param mı olsun istersin, bu kadar kredibiliten mi olsun istersin? Ben direkt söyleyeyim. Bu bildiklerimle eğer başlıyorsam kredibiliteyle başlamayı tercih ederim. Biraz nakitim olsun ama çok sağlam kredim olsun.
Kredibilitemi ne etkiliyor? Diyelim ki kredi notumu aldım.
Evet.
Bu arada skalası nedir bunun? Yani kredi notunun ne kadarı iyidir, ne kadarı kötüdür?
Tamam. 300 ile başlar ve 850'ye kadar çıkar burada. Bunu belirleyen 3 tane kurum var. TransUnion, Experian, bir de Equifax.
Bu üçü senin bankalardan aldığın krediler, kredi kartın, araba borcun, collection agency dediğimiz haciz ofislerinden bütün bunları, bütün bu verileri toplar ve senin kredi puanını oluşturur. Bunların içinde bir sürü tabii faktörler var. Nedir bu? Bir numarada en yükseği senin geri ödeme history diyoruz. Hani düzenli ödeyip ödemediğine, evet, tarihçen mi deniyor.
Yani düzenli ödemem. Tarihçem. Evet.
Okey. Ona bakarlar. %35'ini en başta bu sağlar.
Sadece bankaya yaptığım ödemeler mi yoksa işte ne bileyim elektrik faturası, ısınma faturaları falan da mı önemli burada?
Ha, orada da çok kişinin kafası karışıyor. Faturalar işte telefon faturası, elektrik, su faturası, bunları ödemen bu kurumlar tarafından bu az önce bahsettiğim o 3 şirkete, kredi şirketine bildirim yapılmıyor. Ya aa işte bak Timur kardeş işte elektrik faturasını ödedi.
Çünkü zaten görevini yerine getiriyorsun.
Aa ne güzel, artı 5 puan. Öyle bir şey yok. Ama ödemezsen, hele ki collection dediğimiz haciz durumuna düşerse o bütün senin kredini yerle bir etmeye gayet müsait bir durum.
O zaman ben şunu anlıyorum.
O yüzden tavsiye etmem.
Ben kredibilitem başladığında aslında bir artıyla başlıyorum kredibiliteme. Dolayısıyla düzensizliğe girdiğim anda da düşmeye başlıyor.
Aslında evet. Doğru, doğru.
Okey.
O yüzden ben herkese söylüyorum ya, buraya yeni gelen arkadaşlara ki yeni gelmeyi planlıyorsanız ya da yeni yeni geldiyseniz, daha sıcacıksa burada gelişiniz, ne güzel bir cümle oldu. Buna dikkat edin. Geldiğinizde sizin kredi geçmiş ve skorunuz aslında negatif de değil, pozitif de olmasa da, ama bu aslına bakarsan biraz da pozitif bir şey. Çünkü o noktadan itibaren atacağın her adım seni daha böyle güçlü, daha sağlam bir skora ve geçmişe çok daha hızlı bir şekilde götürüyor. Ama attığın her negatif adımsa seni bir o kadar darmadağın etmeyi çok hızlı bir şekilde başarıyor. Kredinizi kullanırken yapmanız gereken, bilmeniz gereken şeyler, ne bileyim kredi kartının limiti mesela 10.000 dolar. Gidip de 10.000 dolar limitim var, ben gidip şuradan 8.000 9.000 dolara bir şey alayım. Al, tamam alabil, tabii ki alabilirsin. O limiti sana vermiş. Ama tavsiyem şiddetle şu olur: %30 kuralına uymanız. Yani limitinizin %30'unu harcama, yani fazlasını geçmeyin. O noktaya geldiğinizde de, yani bu noktada 3000 dolar ediyor. 3000 dolarlık bir harcama yaptığınızda ilk ödeme anında ödeyin, kapatın.
Kapatın.
Sonra tekrar 3000, sonra tekrar 3000 vesaire vesaire. Bu 30'u geçmemeye çalışın. Altın noktaysa %10'dur arkadaşlar. Yani kredi limitinin %10'u veya daha altında tutarsanız kral sizsiniz. Başka da bir şey söylemiyorum. O yüzden yine küçük bir şey vereyim, tüyo vereyim. Kredi kartının limiti bu yüzden çok önemli.
Ben mesela her mümkün olduğunda banka bazen sizi arayacaktır. Beni arıyorlar. Ha işte Cenk Bey, kredi kartının limitinizi yükseltelim mi? Yükselt. Yükselt abi. Çatır çatır yükselt. Şu an ne kadar? 21. 30 yap. 50 yap. Yap, ne kadar yapabilir? Sen harcamalarını değiştirme. Senin limitin 10 binden 25 bine çıktı diye gidip de Allah ya yani uçurma.
7500'e çıkartma harcamalarını.
Evet, sen yine normal devam et. Neden? Çünkü limitin artıyor. Bu demek oluyor ki senin utilization rate diyoruz biz buna. Kullanım oranı. Senin kullanım oranın limit ne kadar yüksekse o kadar düşecek doğal olarak. Yüzdeden bahsediyorum. Eğer ki harcamalarında bir sapıtma yapmazsan
Yani kredi puanı benim ne kadar güvenilir bir insan olup olmadığımı ölçümleyen bir puanlama sistemi aslında.
birebir tam olarak tam 12'den vurayım dersen eğer kredibilitenin ne anlama geldiğini senin şimdi söylediğin cümle işte. Sen kredi puanınla güvenilirlik satın alıyorsun bir yerde. Benim görüşüm şu. Güzelim ülkemizi bırakıp buralara gelmişsin. Kaç kilometre?
Çok kilometre.
Çok kilometre.
Yani en azından 12-13 saatlik uçuş.
Çok kilometre gelmişsin. Herkesi, her şeyi, bütün kültürünü, sevdiklerini geride bırakmışsın. Dünyanın bir ucuna gelmişsin. Niye? Neden? Burası çünkü fırsatlar ülkesi, değil mi? Madem burası fırsatlar ülkesi, bunu mümkün olduğunca fırsata çevirebilmek için gelmiş olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Bunu yapabilmek için de elinizdeki en güçlü silahlardan biri nakitin yanında ki dediğim gibi kafa kafaya gider bence kredibilite.
Şimdi yepyeni bir ülkeye geliyoruz. Eğer daha öncesine ait bir tecrübemiz yoksa burada.
Evet.
Yepyeni bir ülkeye geliyoruz. Her eyalet bu arada kendi ülkesiymiş gibi kendi kuralları olan bir yer burası. Yani Seattle'la işte Kaliforniya tamamen öyle.
Aynen gibisi yok. Aynen öyle. Tabii tabii tabii.
Dolayısıyla bu kuralları iyi bilen insanların yönlendirmesi gerekiyor aslında bize.
Evet.
Örnek veriyorum, kredi notuyla neler yapabileceği, nasıl yükseltilip nasıl azaltabileceği, bütçe yönetimini nasıl yapabileceği, maliyet yönetimini nasıl yapabileceği konusunda birilerinin bize yol göstermesi gerekiyor diye anlıyorum.
Evet.
Bu konuda senden destek alabiliyor muyum?
Ya şöyle, bu aslında profesyonel olarak bugüne kadar çok yaptığım bir hizmet değildi. Fakat son 2 yıl kadardır hani yardımcı olduğum müşterilerim ev almalarında yatırım için bazıları hani birçoğu tabii hani Türkiye'den hatta buraya hiç gelmeden kendilerine buradan yatırım yaptık, ev aldık vesaire. Tabii böyle bir ihtiyaçları olmadı doğal olarak burada yaşamadıkları için. Ama buraya yerleşme niyetiyle de gelenler oldu. Atıyorum kendilerine belli bir bölgeden ev aldık. Geri kalan paralarıyla işte ne bileyim işte başka yerlerden yatırımlık evler aldık, iş yerleri açtık vesaire vesaire.
Onlara evet yani yardımcı oldum ve bu tabii gösterdim.
Yol göstermek adına danışmanlık.
Hani dedim işte Metin Bey şunlara dikkat edin. İşte Ayça Hanım şuna şuna çok dikkat edin. Bunları lütfen yapmayın. Şunlara çok dikkat edin.
Bana neyi nasıl yapmam gerektiği konusunda aslında yardımcı olabileceksin diye anlıyorum.
Ve daha da önemlisi neyi yapmaman gerektiğiyle ilgili elimden gelince, çünkü yanlış bir şey yaptım mı onun telafisi çok daha zor oluyor.
Maman gerektiği. Tamam, okey.
O yüzden yapmaman için, daha doğrusu onun yanlış bir şey olduğunu anlatabilmek için de elimden geleni yapıyorum.
Senin bu durumda bana en büyük katkın şu, yapacağım şeylerin öngörülebilir sonuçlarını paylaşıyorsun.
Tabii.
Timur, bunu yaparsan sonucu bu olur.
Aynen.
Ve seni de böyle etkiler.
Yes.
Timur, bunu yapmazsan bunun da sonucu böyle olur. Bu da seni böyle etkiler.
Evet.
Dolayısıyla ben adım atarken sayende şunu fark ediyor olacağım. İyi mi yoksa kötü bir yöne doğru gidip gitmediğimi sen gösterebiliyor olacaksın bana.
Evet.
Okey.
Aynen öyle.
Güzel bilgiler.
Teşekkür ederim. Az önce bahsettiğim konuları biraz daha detaylı eğer isterseniz size ayrı ayrı videolarda tek tek anlatırım arkadaşlar. Daha detaylı olarak. Çünkü dediğim gibi bence çok çok önemli konular bunlar. Sizin de dikkate almanız gerektiğini düşünüyorum. Bir başka Amerika'da market fiyatları videosu yapmak yerine size <laughs> bu da en sevdiğim şeylerden biridir. Bayılıyorum. Gülünç buluyorum böyle şeylerin bu kadar ilgi görmesine ve neyse çok uzatmayayım.
O konuda hemen bir seyirci olarak söyleyeceğim.
Ya.
Herkes şunu karşılaştırıyor. Amerika'da et fiyatı şu kadar dolar, bakın Türkiye'de bu kadar.
Evet.
Halbuki biz buraya sadece yemek yemeye gelmiyoruz ya, yani yerleşeceksek.
Çok yanlış bir yaklaşım. Evet.
Buranın sosyal yaşam karşılaştırması da yapmalı. Çünkü ben sadece markete gitmeyeceğim Amerika'ya geldiğimde.
Ha, anladım. Anladım. Ya. Evet.
Yani domates orada 3 dolar, bakın Türkiye'de şu kadar lira, ne kadar ucuz ne kadar pahalı değil. Ben burada sosyal bir yaşamda olacağım. Ben o yüzden buraya geliyorum. Yani et ucuz olduğu için buraya yerleşmek istemiyorum ben.
Evet. Hem çok doğru hem de benim söylemek istediğim şu aslında. Burada et şu kadarmış, domates bu kadarmışa odaklanmak yerine ben o kadarı ne kadar daha kolay kazanabilirim? Benim daha çok hayata bakış açım bu. Burada çünkü o kadar önemli bir şey değil. Sen ne kadar kazanacaksın, neler yapabilirsin? Ki az önce dediğim şeye geliyor. Burası fırsatlar ülkesi. Madem fırsatlar ülkesi, bunu fırsata çevir. Demeye çalıştığım şey bu. Onlara odaklanmak. Ve umarım burada anlattıklarım sizlere faydalı oluyordur. Bugün de bunu anlatırken yanımda kardeşimle birlikte anlatmak istedim ve güzel de bir hatırası, anısı olsun dedim istedim.
Aynen.
Güzel oldu bence. Bunu mesela 10-15 yıl sonra oturup inşallah ömrümüz el verirse diyelim. Oturup ne bileyim ben çayımızı yudumlarken bu videoyu seyrederiz. Abi ne kadar güzel olur desem.
Keyifli olur valla. Keyifli olur.
Ben daha çok bu sebeple yapıyorum. Ama bunu yaparken de sizlere bir şeyler, faydalı bir şeyler anlatabiliyorsam da ne mutlu bana.
Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz kim havalara zıplayacaktır?
Tabii ki Atlas. Tabii ki Atlas.
Evet. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu muhteşem bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hi. El salla oğlum. Hi. Woo, let's go. Yeah.